Nikolay Vasilyeviç Gogol, 31 Mart 1809 tarihinde Ukrayna'nın Soroçinski köyünde doğdu. Orta halli bir ailenin çocuğu olarak dünyaya geldi. Genç yaşlarda edebiyata ilgi duydu ve Petersburg'a giderek devlet memuru olarak çalıştı. Devlet dairelerinde çalışırken aynı zamanda da yazmaya devam etti. Gogol'ün ilk ciddi eserleri, Ukrayna hayatı ve halk deyişleri ile süslenmiş halk hikayeleriydi. Bu eserleri Rus edebiyatında dikkat çekti ve Gogol'ün tanınmasına yol açtı. Gogol'un önemli eserlerinden biri Palto olarak bilinen öyküdür. Dostoyevski'nin de dediği gibi, hepimiz Gogol'ün paltosundan çıktık. Bu eser, Rus edebiyatının en önemli yapıtlarından biri olarak kabul edilir. Gogol'un eserleri, döneminin toplumsal ve kültürel gerçekliğini yansıtma konusunda büyük bir başarıya sahiptir. Özellikle Ölü Canlar ve Müfettiş gibi eserleri, sıradan insanların yaşamını gerçekçi bir şekilde ele alır ve toplumsal eleştiriler içerir. Gogol, eserlerinde yüksek derecede mizah ve ironi kullanır. Bu mizahi anlayış, karakterlerin ve toplumun absürt yönlerini vurgular. Gogol, eserlerinde canlı ve renkli karakterler yaratma konusunda ustadır. Karakterler sıklıkla sıradan insanların günlük yaşamlarından esinlenir ve psikolojik derinlikleriyle dikkat çeker. Gogol'un eserlerinde sıklıkla uğursuzluk ve gizem unsurları bulunur. Özellikle Burun ve Palto gibi eserlerinde bu temalar ön plana çıkar ve okuyucuları derin düşüncelere sürükler. Nikolay Vasilyeviç Gogol, 4 Mart 1852'de hayatını kaybetti. Ancak onun eserleri Rus gerçekçi akımının gelişiminde ve edebiyat dünyasında hala yaşamaya devam etmektedir.